Sen şimdi büyüyeceksin ya.
Evet.
Aşık da olacaksın.
Evet.
Olma.
Niye?
Olma oğlum işte olma. Ne var aşık olmakta, olma.
Sen oldun mu?
Oldum.
Çok mu?
Çok. Deli gibi sevdim bir kızı.
O seni sevmedi mi?
Sevdi. Başkasının yerine beni sevdi.
Anlamadım ama neyse. Boş ver. Sen de sevme o kızı. Hem kız mı yok sana?
Var. Beni de seven biri var.
Tamam işte. Sen de onu sev.
Öyle olmuyor be çocuk.